Hoppa! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aksiyon, macera, gerilim, her şeyle dolu bir video ile beraber karşınızdayız. Bugün bize ihanet edip pijama askerlere ajanlık yapan gece ninjasını bu gördüğünüz kafese attık. Bu vinçle kafesi tutuyoruz ve burada gördüğünüz tekerlekli geminin arkasına bindiriyoruz. Ardından kaptana son gaz ilerlemesini ve arasında devasa uçurumun bulunduğu dev havuza sürmesini söylüyoruz. Bakalım uçuruma mı düşecek, havuza mı düşecek gece ninjası, hep beraber göreceğiz. Şimdi ilk önce vincimizi sıfır ayarına getirdik. Şimdi gece ninjasının seviyesine doğru yükseltiyoruz, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz ve gece ninjasına doğru ilerletiyoruz. Birazcık daha yükseltsek olacak gibi. Tamam. Şimdi vincimiz gece ninjasının seviyesine geldi. Şimdi başlıyoruz alçaltmaya. Alçal, alçal, alçal. Şimdi ucunu birazcık sallayıp yükseltiyoruz. Yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Hadi. İyice yükselttik. Şimdi çıkış yapmaya geçiyoruz. Birazcık daha sonuna kadar çekelim. Tamam. İndirme işlemi başarılı. Şimdi geri alçaltalım ki vincimiz kırılmasın, rahat rahat hareket edebilsin. İyice yere yakınlaştıralım. Şimdi vincimizi olduğu yerde döndürüyoruz bakın. Olduğu yerde dönme özelliği var. Direkt geminin üstüne geldi ama şimdi birazcık daha yükseltmemiz gerek. Geminin üstüne bırakabilmek için. Birazcık daha döndürelim. Tamam, şimdi bırakıyoruz. Tamam, geri kalanı insan eliyle halledilmeli. O yüzden Aykızı yardıma gidiyor. Tamam. Şimdi her şey hazır. Gemici amca. Ay gemici amca ne? Kaptan. Dümeni dümdüz ayarla kaptan. Hedef karşıda. Emir alındı, anlaşıldı. Hedefe doğru yola çıkıyoruz. 3, 2, 1. Hoppa. Hoppa. Olamaz. Geminin ucunu fena vurduk. Gece ninjası. Hey gece ninjası. Olamaz. Her ne kadar bize ihanet etmiş de olsa o bizim arkadaşımız. Onu orada öylece bırakamayız. Vinci getirin. Gece ninjasını kurtarma operasyonunu başlatıyorum. Tamam. Vinç geldi. Şimdi tamamen alçaltıyoruz vincin ucunu. Ay, hangi yöne doğru alçaltılıyordu unuttum. Böyle.
Tamam, birazcık sağa doğru gidelim. Şimdi vincin ucundaki ipi birazcık alçaltmamız gerekiyor. Hadi. Umarım yeterince ipe sahibizdir. Aa, olamaz, çok az ipimiz kaldı. Heh, yetti. Birazcık daha, birazcık daha. O kadar az ipimiz kaldı ki inanamazsınız. Oh, tuttuk. Tamam. Çek, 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 çek. Önce vinci çekelim. Olamaz, vincin ucu kırıldı. Bunu çekmeliymişiz önce. Çok ağır, vincimiz çok zorlanıyor arkadaşlar. Lütfen kırılma. Hadi yaparsın. Şu uca bir müdahale edelim. Oo. Hadi. Tamamdır arkadaşlar, bu iş bitmiştir. Az kalsın vinç aşağı düşüyordu. Birazcık geri gidelim. Artık güvendeyiz. Gece ninjasını aldığımız yere geri koyalım. Çünkü ne kadar zor bir duruma düşmüş olsa da o bize karşı bir ihanet yaptı. O yüzden onu hemen kafesten çıkartamayız. Birazcık daha yükseltelim. İpler karıştı. Heh, şimdi düzeldi geri. Birazcık ileri. Birazcık daha ileri. Heh. Şimdi yavaşça bırakalım geri. Niye bırakılmıyor? Heh, bırakıldı evet arkadaşlar. Görüyor musunuz siz? Şimdi bir tane de vuralım ki yan düşsün. Tamam. İşlem tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi gece ninjasına ihanetinden dolayı kaptana birkaç tane atış gerçekleştireceğiz. Kaptan, sen gece ninjasına bu ihaneti nasıl yaparsın? Geminden nasıl atarsın zavallı kafesin içindeki çocuğu? Şimdi senin gemini vurup batıracağız. 3, 2, 1. Oo. Oo, inanmıyorum. Gemi hareket ediyor arkadaşlar. Çok güzel. Atış yaparak şimdi gemiyi dans ettireceğim bakın. Oo, nasıl su fışkırdı gördünüz mü arkadaşlar? Gemi dönüyor. Tam bir tur atıyor neredeyse. Şimdi turunu hızlandırsın diye atışlarımıza devam ediyoruz.
Olamaz, köşeye gitti. Geminin arkasındaki suyu vuracağım ki birazcık dalgalansın. Nasıl dalga oluştu gördünüz mü? Ama maalesef mermimiz bitti. Birazcık daha mermi getirmeye gidiyorum. Mermi falan demişken ay kızı, seninle bir tur basketbol yarışması yapalım mı? Olur Romeo. Kaybeden buradan dev havuza atlıyor. Emin misin Romeo? Ben uçabiliyorum bak. Uçmak yasak ama ay kızı. İyi o zaman, sen bilirsin Romeo. Hadi oyun başlasın. Başlasın Romeo. Önce sen başla. Tamam Romeo. 3, 2, 1. Basket. Birinci atışım basket oldu. Tamam bakalım ben birinci atışımı atabilecek miyim? 3, 2, 1. Olamaz, atamadım. 3'te biter Romeo. Tamam anlaştık, hadi. Atıyorum Romeo. 3, 2, 1. Olamaz. Hehe, şimdi berabereyiz işte. Ben atarsam beraber oluyoruz. 3, 2, 1. Olamaz. Son atış hakkın kaldı Romeo. 3, 2, 1 atıyorum. Basket. Kaybettin Romeo. Of, neyse son atışımı yapayım bari. 3, 2, 1. Basket. <laughs> Hadi bir daha atalım, bir daha, 4'te bitsin. Tamam Romeo, sen bilirsin. 3, 2, 1. Aa. Şimdi ben atarsam berabere kalıyoruz. Oyun berabere bitiyor. 3, 2, 1. Uh-oh. 5'te bitsin. Tamam Romeo ama bu son. 3, 2, 1. <laughs> Şimdi atarsam berabere bitecek. 3, 2, 1. Oo. Hadi Romeo, mızıkçılık yapma, havuza atlayacaksın. Tamam ay kızı, tamam, sana karşı mızıkçılık yapmam, merak etme. Kaçma vakti. Of Romeo, hep böyle yapıyorsun. Kaybettiğin zaman anca kaçarsın sen. Bir daha seninle oyun oynamayacağım. Küstüm sana. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.